İç Anadolu'nun doğusunda ve Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda görülmesini bekliyoruz. Bolu Dağı geçişinde, Kastamonu'da, Erzurum, Erzincan, Ağrı, Kars çevrelerinde ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışlarının yer yer etkili olmasını tahmin ediyoruz. Çarşamba günü Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında yağışlar devam ettikten sonra Perşembe günü akşam saatlerinden itibaren yeni bir soğuk havanın etkisine giriyoruz. Perşembe günü Marmara'nın batısında başlayacak yağışların Cuma ve hafta sonunda kuzey ve doğu bölgelerin tamamında Marmara'nın doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusuyla İç Anadolu bölgesinde görülmesini bekliyoruz. Yağışların yağmur ve sağanak şeklinde başlamasını, daha sonra Perşembe, Cuma ve hafta sonunda da Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda ve İç Anadolu'nun doğusunda kar yağışına dönüşmesini bekliyoruz. Hava sıcaklığı da mevsim normalleri civarındaydı. Azalarak Cuma günü kuzey kesimlerde ve hafta sonunda yurt genelinde mevsim normallerinin altında düşeceğini tahmin ediyoruz. Ankara, İstanbul ve İzmir'e bakalım. Ankara'da çok hafif yağmur ve yükseklerinde kar yağışı bekliyoruz hafta sonunda. Ancak hava sıcaklığı oldukça düşüyor. 10 derece olan hava sıcaklığının hafta sonunda 3 dereceye kadar düşmesini bekliyoruz. Gece sıcaklıkları -1, -2 dereceye kadar düşecek. İstanbul'da da cumadan itibaren yağmurumuz başlıyor. İstanbul'da da hava sıcaklığı gene 7-8 dereceye kadar azalacak. İzmir'de de aynı şekilde sağanak yağış var hafta sonunda. Hava sıcaklığı da 17 dereceden 10 dereceye kadar azalmasını bekliyoruz. Kar yağışının beklendiği yerlerde özellikle Karadeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun doğusunda, Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda vatandaşları kar yağışına karşı, buzlanma, don olayına karşı, ulaşımda aksamalara karşı uyarmak istiyorum.
Peki hocam. Var mı ekleyeceğiniz?
Yok, şu an için yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tabii çarşamba, perşembe yağış beklenmiyor Ankara'da. Cuma günü yağmur var. Cuma günü yağış yok. Perşembeden itibaren yağmur ve sağanak yağış var. İstanbul'da da çarşamba, perşembe 13 derece ama hafta sonunda bir hava var 17 derece. Cuma günü parçalı bulutlu 14 derece. Perşembe yağış bekliyoruz. Hafta sonunda İzmir'de